Kurban Bayramı için satışa sunulan şeker ve çikolatalar raflardaki yerini aldı. Şeker ve çikolata fiyatları 40 liradan başlayıp 150 liraya kadar çıkıyor.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla beraber bayram alışverişleri de başladı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Bayramların olmazsa olmazı şeker ve çikolata da tezgahtaki yerini almaya başladı. Bu Kurban Bayramı'nda şeker ve çikolata fiyatları 40 liradan başlayıp 150 liraya kadar çıkıyor.
Fiyatlardan dolayı zaten fiyat sormuyoruz artık. Fiyat soramıyoruz da. Herkesin kendine göre bir bahanesi var. İşine gelen alır, işine gelmeyen almaz. Alabilen alır, alamayan alamaz. Böyle devam ediyoruz. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin.
Çikolata. Çünkü daha kaliteli. Evet.
Peki fiyatlar nasıl? 40'tan başlayıp 120'ye çıkıyor.
Yani fiyatlar evet pahalı. Hı hı. Fiyatlar pahalı ama yapılacak da bir şey yok tabii ki.
Kapalı çarşıda tezgahları süsleyen şeker ve çikolataların 2 gün önce satışa sunulmaya başladığını ifade eden işletme sahibi Murat Özen, satışların henüz istedikleri seviyede olmadığını söyledi.
Bayrama 6 gün var. Çok bir hareket yok şu anlık ama inşallah bir 2-3 gün sonra biraz daha hızlanır. Malum Ramazan gibi değil. Kurban Bayramı biraz daha sakin geçiyor kurbandan dolayı. İnşallah bir hareketlilik olur. Fiyatlarımız da yani geçen seneye göre çok bir şey değil. Toz şekerin zammından sonra o kadar zamlanmadı yani. Normal çikolata fiyatları da iyi, fena değil. İnşallah güzel olur esnaflarımızın adına, tüm halkımızın adına.
Özen, şeker ve çikolata fiyatlarının Ramazan bayramına göre fazla artmadığını kaydetti.
Yok, çok bir fark yok. Zaten nasıl diyeyim size, şeker senede bir sefer üretilir. Kurban Bayramı'nda önüne alınarak üretilir. Çok bir fark yok. 3 aşağı 5 yukarı aynı. Markalarda biraz farklılık var. Hemen hemen aynı Ramazan Bayramı'na çok bir fark yok. 40 liradan başlıyor, 150 liraya kadar şeker fiyatları var. 150'likler biraz daha şeyler, 40 liralıklar da biz mezar şekerleri deriz. Onlar 40 lira, 45 lira. Zaten toz şekerin fiyatı belli yani, ona göre iyidir yani fiyatları.